Sol kanattan köşe vuruşu kullanacak şimdi. Çelebibağ takımı korner kullanıldı. Arka direğe doğru bir voley yerden asfaltta dışarıda. Teslim etti. Ümit çıkarken bir top kaybım var diye bakıyorum. O bölgede etkili bir hücum organizasyonu. Çalımlarla girdi ceza sahası içine ama bir düdük sesi geldi. Tüm hatlarıyla rakip yarı alanda gol arıyorlar. Çevreli takımı ceza sahası içine bir şut. Üstten dışarıya Recep yine gole çok yaklaştı çevreli'de. Kullanılıyor sol kanattan ceza sahası içi kalabalık. Deniz korner kullandığı yerden ters vuruş kaleci Uğur Ayva. Uğur kalesini gole kapatmayı başardı. Şimdi Çelebibağ takımı sağ çapraz sert şut. Kaleci Gazi. Gole izin vermedi kalesine Gazi. Bir yüksek top ceza sahası içine, savunma dikkatli, atak devam ediyor. Orta arka direğe kafa vuruşu gelmedi. Yine etkili olmayı başardı bu dakikada çevre. Son isim olarak orada Taner de topun başında. Serbest vuruş kullanılacak. Paslaşarak kullanıldığı bir şut düşüncesi savunmada Recep. Orada bir hata var. Recep uzaklaştıramadı. Çelebibağ mücadelede öne geçmeyi başarıyor. Mücadelede skor şimdi bir sıfır. Orada bir hata var. Recep uzaklaştıramadı. Çelebibağ mücadelede öne geçmeyi başarıyor. Vermiyor bu şut ile. Skor şimdi bir sıfır. Yine baskı var. Kaleci riskli bir top. Son anda Gazi. Tehlike önledi bir kez daha Gazi Odabaş. Kaleci. O bölgede bir top kaybı var. Hızlı hücum fırsatı, iki oyuncu yerde. Gözler mücadelenin hakeminde, devam dedi. Kaleci Gazi Odabaş. Gazi farkın açı. Uğur Ayva'ya kadar gelen bir top var. Uğur degajı sola, enfes bir pas. Etkili geldi. O noktada Çelebibağ şimdi bir şut isabeti bulamadı Gökay ama. Hazırlığı şimdi Recep ile çevreli. Sağ kanattan yükleniyor Çelebibağ, bir top kaybı var. Ceza sahası için hareketlendi. Darıcı harika bir şut. Gökay Gök. Mücadelede farkı ikiye çıkarmayı başardı Gökay. İlk on dakika için hareketlendi. Darıcı harika bir şut. Gökay Gök. Mücadelede fark. Santra vuruşuyla mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Santra'dan kaleye doğru bir şut, isabet yok. Kritik bir müdahale geldi. O noktada Mehmet Alptekin'den. Kürşat şöyle bir baktı kaleye, sert şut. Gözler mücadelenin hakeminde, korner. Çevreli bir köşe.
Korner kullanıldı içeriye, bir kafa kaleci Uğur Ayva. Kalesini gole kapatmayı başarıyor Uğur. Kaleci Uğur Ayva'ya doğru gönderildi. Uğur'a baskı var, iki kişilik. Pas sağ tarafa, o bölgede Mehmet Alptekin. Bir yüksek top savunma arkasına. Gökay için oldukça yüksek. En terste topla buluşan isim şimdi Enes, harika da bir çalım geldi Enes'ten ama sonrasında devam edemiyor. Enes Şimşek orta alanda devam edemiyor. Enes Şimşek orta alanda enfes bir çalım imza attı. Şimdi sağ çapraz sert şut yerden, asfaltta dışarıda. Yine Eren Umut. Gerçekten böyle finalleri oynamayı sever Uğur. Kale vuruşunu kullandı sol kanada doğru. Eren'den tek top içeriye, savunma dikkatli. Kendi yarı alanı sağ kanadından taç atışı kullandı. Şimdi Çelebibağ. Ümit uzaklardan şutu isabet yok. Kaptan kaleyi yokladı ama şutu çer. Hızlı hücum fırsatı Çelebibağ'da. Ümit'ten bir yüksek top sola. Eren o bölgede hareketli. Yaya doğru çevirdi Gökay. Sağ kanadı bırakıyor. Şimdi bir şut, enfes bir gol. Taner'in golü, mücadelede fark üçe çıktı. Taner Demiraslan. Gerçekten harika bir pas. Şimdi bir şut, enfes bir gol. Taner'in golü, mücadelede fark üçe çıktı.
Evet, birebir. Birebir oynuyor.
Orta alanda kaptan Enes Şimşek. Çalımlarla geçti orta alanı, uzaklardan bir şut. Kaleci Uğur Ayva. Uğur bu şutta Çelebibağ. Yine tüm hatlarıyla rakip yarı alandalar. Dördüncü golü arıyorlar. Serbest vuruş kullanıldı. Kaleci Gazi. Tehlike önlemeyi başardı kalesinden. Şimdi orta Taner'den arka direğe bir kafa dışarıya. Eren Umut yüzde yüz gol pozisyonunda iyi bir kafa vuruşu gerçeği Kürşat araya girdi. Kürşat Odabaş çıkarken bir top kaybı, devam edemiyor Taner derken uzaklardan bir şut. Şutun sahibi Doğa kaleyi yokladı, isim çevrildi. Uğur Ayva arkadaşların ileri çıkmasını bekledi. Bir uzun top ceza sahası içine. Yine kafayı vurmaya başardı Eren Umut. Yine isabet yok. Sağ kanattan yükleniyor çevreli, uzaklardan bir şut. Savunma son anda. Atak devam ediyor. Bir şut enfes çıkardı Uğur Ayva. Uğur kalesinde gole izin vermiyor Kürşat'ın şutunda. Köşe vuruş kullanılacak. Korner kullanıldı ön direğe doğru. Top en geriye kadar açıldı, uzaklardan bir şut. Az farklı dışarı çıkıyor. Bu vuruşunu kullandı. İleriye ceza sahası içine doğru kaleci Gazi. Eliyle hızlı başlattı. Harika da bir pas. Alamadı önüne. O noktada Recep.
Bir çalım o noktada Deniz'den. Deniz gerçekten bugün çevrili güzel bir oyun sergiliyor. Şimdi bir şut düşüncesi Enes. Top ayağına oturmadı. Kaptı. Aldı önüne bıraktı yaya doğru. Savunma araya girdi. Şimdi bir kontra atak fırsatı üçe bir geldi Çelebibağ. Pas sağ kanada içeriye yerden Eren. Arka direkte bu topa dokunmayı başardı. Enes topun üstüne geldi. Paslaşarak kullanıldı. Ceza sahası içinde iyi bir şut gerçekleştiremedi Recep. Enes topun üstüne geldi. Paslaşarak kullanıldı. Ceza sahası içinde iyi bir şut gerçekleştiremedi Recep. Devam ediyor. Uğur Ayva. Kale vuruşunu kullandı ileriye doğru. Ceza sahasına doğru kaleci Gazi. Eliyle hızlı başlattı Gazi. O bölgede Berke. Berke Kılıç takım arkadaşlarının dalmaya baktı. Enes harika bir şut ama. Top az farklı dışarıda. Enes Şimşek. Bir faul beklentisi var. Mücadele devam etti. Şimdi kaptan Enes. Uzaklardan kale Uğur Ayva. Kalesini gole kapatmayı başarıyor. Artık ilk yarıda son anların içindeyiz. Uzaklardan bir şut kaleci Gazi. Ayaklarıyla çelmeyi başardı bu topu Gazi. Pasını bıraktı şimdi Berke Kılıç yerden Kürşat. Çaprazı indi ceza sahası Enes döndü vurdu kaleci Uğur Ayva. Uğur bir kez daha kalesinde devleden diğer kaleciye Gazi Odabaş. O da başlatıyor sola, harika bir pas. Karşı karşıya kaleci Uğur Ayva. Gol izni vermedi Recep'e. Yine gole yaklaştı çevreli yüklenecek. Çevreli Bağ, Çelebi Bağ. Atak sürüyor Ümit Alkış. Pas yerden derinlemesine kaleci Gazi. Hızlı hücum fırsatı, son bir fırsat artık çevreli takımına. Kürşat. Şöyle baktı kaleye, sert şut, isabet yok. Uğur Ayva. Uğur kale vuruşunu kullandı ileriye doğru. Ceza sahası içine Gazi tehlike önledi. Hücum hazırlığı var çevreli takımında, uzaklardan bir şut Ümit'in sırtına çarptı. Yine bir şut düşüncesi kaleci Uğur Ayva. İkinci yarıya da bıraktığı yerden devam ediyor. İkinci yarıya da bıraktığı yerden devam ediyor. Arkadaşların dalımına baktı. Bir yüksek top ileriye. Ceza sahası içine kaleci Gazi Odabaş. Gösterdi. Son müdahale o bölgede Mehmet Alptekin'den. Korner kullanıldı ön direğe doğru, iki oyuncu yerde. Mücadelenin hakemi kalkın diyor. Bunu kazanıyor çevreli.
Yasin Palabıyık pası, şimdi bir hata var Kürşat. Kaleci Uğur Ayva. Bir türlü kaleci Uğur'u geçmeyi başaramadı bugün çevre. Üç kişilik bir baraj. Tehlikeli bir nokta, kaleye uzak bir mesafe. Enes Şimşek topun üstüne geldi. Sert şut savunmaya çarptı, korner. Köşe vuruş kullanacak. O bölgede topla buluşan isim şimdi Doğa, yerden kaleci Uğur Ayva, dönen top. İyi bir şut gerçekleştiremedi Deniz. Gerçek Uğur Ayva. Sercan. Hatalı bir pas var şimdi kaleciyle karşı karşıya kalma çabası. İnanılmaz bir müdahale Berke'den. Dördüncü gol. İnanılmaz bir müdahale Berke'den. Dördüncü gol için baskısını arttırıyor Çelebibağ. Son çizgiye bir şut. Kaleci Gazi. Eliyle hızlı baş. Son çizgi indi Gökay Daraçı, kaleci Gazi. Köşe vuruş kullanıyor Çelebibağ. Gökay ön direğe doğru. Orada Daraçı, harika bir şut. Eren Umut enfes bir gol imza attı. Farkı da dörde çıkardı günün yıldız ismi Eren Umut Demir. Harika bir şut. Eren Umut enfes bir gol imza attı. Farkı da dörde çıkardı. Günün bulmaya başardı Çelebibağ dört sıfır. Yarı final mücadelesinde iyice rahatlıyor Çelebibağ. Eren golün ardından tribünlere de gitti gol sevincini paylaşmak için. Topun başında Doğa. Doğa serbest vuruş kullandı. Kaleye doğru Uğur Ayva. Hızlı başlattı Ümit. Sercan'la birebir. Sercan harika bir da bir pas. Çıkarken bir top kaybı. Eren kaleye baktı, vurdu kaleci Gazi. Gazi Odabaş.
Hoca çıktı diyor, şey yapıyor ya.
Etkili geliyor çevreli, enfes bir pas ama. O bölgede Doğa için yüksek. Etki takımı. Korner kullanıldı. Yerden bir dokunuş Eren. Out. Hekti de çok yaklaşıyor Eren Umut. Çelebibağ takımında. Çevreli gözler mücadelenin hakeminde taç. Rakip yarı alanı sağ kanadından taç atışı kazandı. Çevreli ceza sahası içine yerde kalan bir oyuncu var. Mücadele devam etti.
Gole izin vermedi Uğur. Gerçekten henüz çevreli takımına gol izi vermedi. Savunmada Sercan uzaklaştırdı Gökay. Baskı vardı o bölgede. Gökay döndü vurdu kaleci Gazi. Eliyle başlattı. Taç atışı hızlı kullanılıyor yaya doğru. O bölgede Ümit Kılıç, savunmanın baskısı var. Bir şut kaleye isabet yok. Doğa Dokgöz gole yaklaşıyor çevreli takımında. De sarı kart çıktı o noktada faulün ardından. Çevreli takımı oyuncusu hemen bakıyorum. Doğa Dokgöz sarı kart görüyor. Sert müdahalenin ardından kartını gördü Doğa. Yarı final mücadelesindeki ilk kart bu. Serbeş. O bölgede ceza sahası içi kaleciyle karşı karşıya. İyi bir şut gerçekleştiremedi Deniz. Gerçekten karşılaşmadaki kaleci Gazi. Eliyle hızlı başlattı ileriye. Şimdi harika bir pas. Ceza sahası içi. O bölgede Doğa çevirdi. Penaltı noktasına doğru savunmayı kapanmayı başarıyor. Eren Umut. Eren toplu hareket halinde pasını bıraktı kaptan Ümit. Orta içeriye. Bir türlü o şut gelmedi derken Taner. Şutunda çerçeveyi bulamadı. Mücadele hızlı başladı. Top üstten dışarı çıktı Enes Şimşek. Gibi indiremedi yere Gökay Gök. Bir sarı kart çıktı sanırsam Gökay'a. Berke'nin pası orta alana. Şimdi Kürşat. Önünde bir boşluk vardı ama iz kapay. Önü aldı, Gazi kalesi terk etmişti şimdi Ümit. Gerilerden destek var. Karşı karşıya sert şut dışarıya. İnanılmaz. Taner yüzde yüz gol pozisyonunda topu dışarı. Mehmet. Kürşat'tan önce Gökay araya girdi ama bir top kaybı. Şu savunmadan geri döndü. Kürşat atağa sürüklüyor sol ayağıyla son araya girdi. Bu topu kaleye yönelmesine izin vermedi. Yasin taç atışını kullandı ileriye. Topla hareket halinde Taner. Ceza sahası içine kaleci Gazi. Farkın açılmasına izin vermedi bu dakikada Gazi. Ceza sahası içine karşı karşıya kaleci Uğur Ayva. Gol izin vermedi, kontra atak fırsatı. Gökay kaleciden de sıyrıldı, enfes bir gol. Gökay Gök. O da öne çıkan bir diğer isim Çelebi vermedi, kontra atak fırsatı. Gökay kaleciden de sıyrıldı, enfes bir gol. Gökay Gök. Etkili geliyor Çelebibağ takımı orta terse. Eren sert vurdu, kaleci Gazi. Gole izin vermiyor Eren'in şutunda. Çıktı. Hem Berke'ye hem de Çelebibağ'da yerde kalan oyuncuya.
O bölgede Mehmet Alp Tekin sarı kart gören kişi. Çelebibağ takımında. Taç atışı kullanıldı. İki kişilik bir sıkıştırma var. İyi sıyrıldı o bölgede, Doğa pasını da aktardı. Rakibine yaptığı bir müdahale var. Enes Şimşek sarı kart gördü rakibine yaptığı müdahalenin ardından.
Hoca bitir de bir sürü uğraştırma bu kadar.
Enes Şimşek. Bir kez daha araya giriyor Oğuzhan. Taç atışı kullanıldı ceza sahası içine. Deniz yerde kaldı, gözler mücadele hakemine ve penaltı. Karşılaşmadaki ilk golüne çok yakın, yarı final mücadelesinde Çevreli. Ama bu gol onlara yeterli olmayacak gibi gözüküyor. Şimdi Doğa sert vurdu top ağlarda. İlk golünü bulmaya başardı Çevreli. Doğa'nın penaltı gibi gözüküyor. Şimdi Doğa sert vurdu top ağlarda. İlk golünü bulmaya başardı Çevreli. Çevreli paslaşarak kullanıldı Enes Şimşek. Enes toplu hareket halinde üst üste çalımlar. Enes Şimşek ceza sahasına kadar sokuldu. Son vuruş gelmedi. Uğur eliyle başlattı orta alana. Şimdi sağ kanatta hareketli Deniz sert şut kaleye, kaleci. Kaleci Gazi. Güzel çıkardı bu topu. Güzel çıkardı bu topu. Enes Şimşek. Pas sağ kanada etkili geldi. Çevreli bir şut Uğur Ayva. Ayaklarıyla çeldi bu topu kalesinden. Bir kez daha Yasin gitti o noktaya taç atışını kullanmak için. Taç atışı kullanıldı. Son çizgi Ümit çevirmek istedi out. Enes Şimşek. Enes. Şimdi pasını bıraktı sağ kanada. Bir hücum fırsatı sert şut. Enfes bir gol. Berke'nin golü. Mücadelede fark üçe indi. Berke Kılıç. Yine harika bir gol imza atmayı başarıyor Berke. Bir gol. Berke'nin golü. Mücadelede fark üçe indi. Berke Kılıç ikiye geldi yarı final mücadelesinde. Bakalım kalan süreye yetebilecek mi Çevreli takımına? Enes Şimşek yine sert. İsabet yok bu sefer. Çevreli. Kürşat. Takım arkadaşlarının dağılımına baktı. Pası kaleye doğru üstten dışarıya out. Etkili bir şut çıkarttı Kürşat kendi yarı alanından. Kanada. Önüne alma çabası Gökay şimdi indirdi yere. Gökay'ın pası içeriye terse çevrilen top. Orada Eren vurdu kaleci Gazi. Ayaklarıyla çeliyor Gazi. Taç atışı kullanıyor Çev Çelebibağ.
Harika bir çalım geldi o noktada. Pası içeriye, arka direğe doğru Eren Umut. Bu ataktan yararlanamadı Çelebi Bağ. Etkili geliyor Çevreli. Pası içeriye, karşı karşıya Uğuray'va yattı. Korner.